Kanserojen maddeler kansere yol açabilen veya kanser riskini artırabilen bileşenlerdir. Sağlığımızı korumak için bu maddeleri mümkün olduğunca az tüketmeye özen göstermeliyiz. İşte kanser riskini azaltmak için uzak durulması gereken gıdalar. 1. İşlenmiş et ürünleri. İşlenmiş et ürünleri salam, sosis, pastırma, jambon, sucuk, salamura et, kurutulmuş et, konserve et ve et bazlı soslar gibi şarküteri ürünleri ve konserve ürünleri içerir. Bu ürünlerde nitratlar ve nitritler gibi katkı maddeleri bulunur. Araştırmalar bu katkı maddelerinin bağırsak kanseri riskini artırabileceğini göstermektedir. 2. Kızartılmış ve yanık gıdalar. Yüksek sıcaklıkta kızartılan veya yanık haline gelen gıdalardaki karbon hidrokarbon bileşikleri kanserojen etkiye sahip olabilir. Patates kızartması, cips ve kızarmış tavuk gibi yiyeceklerde bu tür bileşikler bulunabilir. Bu nedenle kızartılmış veya yanmış gıdaları aşırı tüketmekten kaçınmalısınız. 3. Rafine şeker ve işlenmiş tatlandırıcılar. Rafine şeker, işlenmiş tatlandırıcılar ve yüksek fruktozlu mısır şurubu gibi şeker içeren gıdalar obezite ve diyabet riskini artırabilir. Ayrıca bazı çalışmalar yüksek şeker tüketiminin kanser gelişimiyle ilişkili olabileceğini göstermektedir. 4. Trans yağlar. Trans yağlar, margarin, kızartma yağları ve bazı paketlenmiş gıdalarda bulunur. Bu tür yağlar kalp hastalığı riskini artırmanın yanı sıra kanser riskini de artırabilir. Olabildiğince doğal yağlar ve sağlıklı yağ kaynakları tercih edilmelidir. 5. Tütsülenmiş ve kurutulmuş gıdalar. Tütsülenmiş ve kurutulmuş gıdalardaki bazı bileşikler kanserojen etkiye sahip olabilir. Özellikle tütsülenmiş et ürünlerinde bulunan polisiklik aromatik hidrokarbonlar kanser riskini artırabilir. Bu nedenle tütsülenmiş ve kurutulmuş gıdaları mümkün olduğunca az tüketmek önemlidir. 6. Aspartam ve sakarin. Aspartam ve sakarin gibi yapay tatlandırıcılar düşük kalorili veya diyet ürünlerde bulunabilir. Bunlar kanserojen etkiye sahip olabilecek bileşikler içerebilir. Bazı hayvan çalışmaları bu yapay tatlandırıcıların kanser gelişimini tetikleyebileceğini göstermiştir. Bu nedenle yapay tatlandırıcıları mümkün olduğunca az kullanmak önemlidir. 7. Aflatoksin. Aflatoksin, küf mantarları tarafından üretilen bir toksindir ve özellikle mantarlı gıdalarda bulunabilir. Örneğin fıstık, badem ve mısır gibi ürünlerde aflatoksin kontaminasyonu görülebilir. Aflatoksinler karaciğer kanseri riskini artırabilir. Bu nedenle mantarlı gıdaları taze tutmak ve güvenilir kaynaklardan satın almak önemlidir.
Bu videoda kanserojen olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış bazı besin maddelerinden bahsettik. Ancak unutmayın ki beslenme ve kanser ilişkisi oldukça karmaşık bir konudur. Sağlıklı bir yaşam tarzı için dengeli bir diyet, düzenli egzersiz, taze ve doğal gıdalar tercih etmek önemlidir. Umarım bu video kanserojen olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış besin maddeleri hakkında sizlere faydalı bilgiler sunmuştur. Sağlığımızı korumak için beslenme alışkanlıklarımızı gözden geçirmek ve daha bilinçli seçimler yapmak önemlidir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak desteklerinizi gösterin. Ayrıca düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşarak tartışmaya katılmanızı ve kanalımıza abone olmanızı da öneririm. Böylece sağlık ve beslenme konularında daha fazla bilgi edinmek için yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.